Bu gerçeği herkes öğrenmeli. Bu programda anlatacağım işler inanın basit değil. Yıl 1999. Bir vatandaş kanser hastalığına yakalanıyor. Hastanın babası profesör. Türkiye'nin her noktasına bu kişi için bir yardım kampanyası başlatılması için çağrı yapıyor. Gazetelere ilanlar veriliyor, televizyonlarda haberler sunuluyor. İlik nakli için ilik bulunması amacını taşıyan bu büyük kampanya çok büyük destek görüyor. Bu kampanyayı yapanlar kapı kapı dolaşıp para arıyorlar, kan istiyorlar. 160 bin kan örneği alınıyor. Dönemin Sağlık Bakanı ayağa kalkıyor, reddediyor. Kampanyanın durdurulması için çaba harcıyor ama ne ala, demediklerini bırakmıyorlar bakana. Sonra bir anda anlaşılıyor ki aslında hasta olan kişiye ilik nakline gerek yokmuş. Ortaya bir gerçek daha çıkıyor. 160 bin kan örneğinin 120 bininin ABD'ye gönderdiği gerçeği. Kan örnekleri isteniyor ABD'den. Washington tabii ki vermiyor. Soruşturmalar açılıyor fakat fayda etmiyor. Sadece kampanya durduruluyor. Tam da o sıralarda hastaya uygun iliğin bulunduğu haberi veriliyor gazetelere. Birçoğunuz biliyorsunuz. O hasta kişi Oktar Babuna. Adnan Oktar suç örgütünün en kritik elemanlarından birisi. Bakan da henüz yaklaşık 2 yıl önce hayatını kaybetmiş olan Osman Durmuş. Bu kampanyaya karşı muazzam mücadele veren Durmuş yıllar sonra çok çarpıcı bir açıklama yapıyor. Bu kampanyanın Türkiye için stratejik bir tehlike oluşturduğunu ve Türk halkının gen haritasının ABD'nin eline geçtiğini söylüyor. Evet, bunu bir bakan söylüyor. O dönemler İstanbul Tıp Fakültesi'nde bu kan örneklerini alan ve yetişemiyoruz çağrısı yapıp Almanya'dan malzemeler temin eden Profesör Doktor Mahmut Çarin çok değil 1-2 yıl sonra Türkiye'nin ilk kemik iliği bankasını kuruyor. Almanya'nın en büyük tanı test üreticisi olan qiagen firmasından doku tiplemesine yardımcı olan kitler alıyor. Doktor Çarin bunlara doku tayini yapıyor ve böylece Türkiye'de organ nakli süreci hızlanıyor. Sonra bir ortağıyla firma sahibi oluyor. Özel hastanelerde organ nakli sistemi kuruyor ve bu firmayı çok yüksek meblağlara Alman Qiagen'e satıyor. Bu Kigen'i aklınızda tutun çünkü ileride geleceğiz. Kök hücre işi sonra Türk Hematoloji Derneği'ne veriliyor. Ardından da Türkiye Kök Hücre Koordinasyon Merkezi kuruluyor. Çalışmalar bu merkeze devrediliyor. Türkiye'nin en kritik ve en önemli merkezlerinden biri olan kök hücre merkezinde doğan çocuklardan kök hücre alınıyor, saklanıyor ve bunlar dokularına göre sınıflandırılıyor. Bu dokular daha sonra kanserlerde, kemik iliği hastalıklarında bir banka görevi görüyor. Ve en önemlisi yakın bir zamanda buradaki doku örneklerin her türlü hastalık tedavisinde kullanabileceği konuşuluyor. Bu konuya geri döneceğiz. Ama şimdi geçen seneye gidelim. Kıyametin kopması gereken ancak kimsenin gıkını dahi çıkaramadığı olaya. Hani siz bir telefon şebekesi sağlayıcısını ya da herhangi bir kurumu ararsınız ve size söylerler ya, bilgileriniz kişisel verilerin korunması kanunu gereği güvence altındadır diye. Yalan.
Siz de biliyorsunuz ki birçok özel hastaneden, borsa şirketlerinden, trafik kazası yaptıysanız avukat ofislerinden ya da bazı malların satış merkezlerinden aranıyorsunuz. Size bir şeyler anlatmaya başlıyorlar. Siz soruyorsunuz, telefon numaramı nereden buldunuz diye. Bir anda karşıdaki kişi afallıyor ama hazır birçok yanıt hazırlamışlar. Onları sıralıyor. Yok efendim siz bir yere kayıt oluşturmuşsunuz, oradan düşmüş. Yok efendim bizim çözüm ortaklarımızda kaydınız var. Yok efendim bizim sistemlerimizde sizin verdiğiniz yazıyor gibi birçok neden sıralıyor. Suçlu biziz yani. Sen verdin bilgiyi diyor. Alenen yalan söylüyorlar. Parayla aldılar çünkü. Birileri verilerimizi çalmış, bilgilerimizi şirkete satmış. Koskoca kanunu her dakika karşımıza çıkaranlar çalındığı zaman suspus oluyorlar. İşte öyle. Şirketler sizin birçok bilginize sahip. Ortadaki kişisel verilerin koruma kanunu sadece şekilde var ama işlediği yok.
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
İşte ülkemizde artık bu kişisel veriler herkesin elinde. Geçen yıl 2023'ün başıydı. Bir bilgisayar mühendisi arkadaşım bana ulaştı. Abi bilgiler çalındı dedi. İnanmadım. Siteyi verdi. Baktım hakikaten öyle görünüyor. Yine inanmadım. Yurt dışında yaşayan arkadaşım bu verileri 10 dolara satın alıp bilgisayarına yükledi. Kendi ismimden doğruladım. Tayyip Erdoğan dahil tüm devlet görevlilerinin de içinde olduğu herkesin bilgileri oradaydı. Araştırmaya başladık. 21 Aralık 2022 tarihinde Halk Sağlığı Yönetim Sistemi veri tabanı tamamen çalınmıştı. Yani hepimizin sağlık verileri de her yerdeydi artık. Greg Guy takma adı kullanan bir hacker tarafından internete sızdırılmıştı. Daha sonra bu sayfa yasaklandı. Bir sonraki günde Hakan Ari takma adıyla bu bilgiler tekrar geri yüklendi internete. Veri tabanında 100 milyon 923 bin 784 kişinin bilgisi bulunuyordu. Neler mi vardı? Ad, soyad, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, doğum tarihi, doğum yeri, nüfus ili, ilçesi, anne adı, baba adı, anne ve babanın TC kimlik numaraları, uyruk. Mernis veri sızıntısı ile 2009 yılında oy kullanabilecek herkesin adresi de oradaydı. Arkadaşla bilgisayar üzerinden bilgilerin doğru olup olmadığına baktık. Kime baktıysam kusursuz bir şekilde bilgiler oradaydı. Hatta Erdem Atay ismini arattım. Tek tek baktım. Türkiye'deki bütün Erdem Atay ismine sahip kişilerin bütün bilgileri oradaydı. Bu bilgiler içerisinde doğal olarak sadece Türk de yoktu. Uyruğu Türkiye olmayan kişilerin sayısı kaç biliyor musunuz? 6 milyon 801 bin 261 kişi. Uyruğu Suriye olan kişilerin sayısı ise 3 milyon 313 bin 701 kişiydi. Bu verileri değil ama bilgilerimizin çalındığını zaten daha sonra herkes öğrendi. Düşünün, aylar sonra bana başka nedenlerle ulaşan birçok kişi telefonumu nereden bulduğunuz soruma çalınan verilerden yanıtını verdi. Mesela ben bir kişinin kişisel verini paylaşsam bunun cezası çok büyük ama benim ve milletimin verilerimizi korumakla görevli devletimizin tüm verileri çalındı. Önceden şirketlerde ve kurumlarda olan verilerimiz artık tüm düşmanların da elinde. Bunun cezası yok mu? Şimdi geçen haftaya dönelim.
Kayseri'de küçük bir kız çocuğuna tecavüz sonrası ortalık karışmıştı. Ardından Afrin karıştı. Sonra Türkiye'nin birçok ilinde Suriyelilere karşı tepki artmaya başladı. İşte tam bu eylemler azaldı derken birileri sosyal medya hesapları üzerinden Suriyelilerin kişisel bilgilerini, kimlik numaralarını ve adreslerini paylaştı. Bunu paylaşan 14 yaşındaki bir çocuktu. Tartışma sosyal medyada büyürken İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı açıklama yapmak zorunda kaldı. Evet, doğruydu. Türkiye'de bulunan tüm Suriyelilerin listesinin Göç İdaresi Başkanlığı hacklenerek çalındığı ortaya çıktı. Neymiş? Büyük bir soruşturma başlatılmış. Başlatın tabii. Aferin size. Soruşturun soruşturabildiğiniz kadar. Bitmiyor. Bu ülkede sorunlar, aksaklıklar, rezillikler bitmiyor.
Yeter be. Silkinin gidin be.
Çok ama çok önemli olduğunu düşündüğüm bilgiyi şimdi paylaşacağım sizlere. Hazır mısınız? Şimdi en başa dönüyoruz. Neydi hatırlayalım. Adnan Oktar ekibinin kanımızı Amerika'ya satması, kan örneklerimizin, DNA'mızın düşman gruplarının eline geçmesinin sağlanması. Demiştik ya, Türkiye'nin ilk kemik iliği bankasını kuran Profesör Doktor Mahmut Çari'nin Almanya'nın en büyük tanı test üreticisi olan qiagen firmasına doku tiplemesine yardımcı olan kitler aldığını, Türkiye'de organ nakli sürecinin hızlandığını, sonra da özel hastanelerde organ nakli sistemi kurduğunu, ardından da bunu Alman Qiagen'e sattığını, kök hücre işinin daha sonra Türk Hematoloji Derneği'ne verildiğini tek tek anlattık. İşte bu Türkiye'nin en kritik ve önemli merkezlerinden biri olan kök hücre merkezinde doğan çocuklardan kök hücrenin alındığını, saklandığını ve bunların dokularına göre sınıflandırdığını anlattık. Şimdi devam edelim. Malum yeni gitti ya. Hani İskender Paşa cemaatinden Sağlık Bakanımız, Hastaneler Kralı Fahrettin Koca. İşte onun döneminden bahsediyoruz. Bu Sağlık Bakanlığı'na bağlı Kök Hücre Koordinasyon Merkezi'nin kök hücre bilgilerinin işlenmesi ve HLA doku tipleme hizmet alımı için ihaleye çıkıldı. Ve 2 Eylül 2019 tarihinde ihaleyi ATQ Biyoteknoloji İç ve Dış Ticaret Limited şirketi kazandı. 3 yıllığına 70 milyon 200 bin TL'ye bu firmaya verildi ihale. Firma nereye bağlı dersiniz? Ankara'da kurulan firmanın merkezi Alman qiagen firmasına bağlı. Bu şirketin başında Amerika'da dünyaya gelmiş İsviçreli ve Avustralyalı Pierre Michael Schaas var. İhaleden sonra her şey yolunda gidiyor. Ta ki 2020 yılının sonlarına kadar. Bu çok önemli kök hücre koordinasyon merkezinde o tarihte ilginç bir olay oluyor. 600 bin kişinin kök hücre bilgilerinin bulunduğu merkezin analiz laboratuvarlarındaki sistem bir anda kapanıyor. Çalışmalar duruyor. Kimse ilk başta ne olduğunu anlamıyor. Sistem bir hafta kapalı kalıyor. Bakın 600 bin kişinin kök hücre bilgilerinden bahsediyoruz. Ve ne olduğu bir süre yaşanan şaşkınlık sonrası ortaya çıkıyor. Verilere birileri tarafından siber saldırı düzenleniyor. Sistem hackleniyor. Bütün bilgilere erişiliyor ve fidye yazılım dedikleri yazılım sisteme yüklenerek bilgiler şifreleniyor Ve kullanılamaz hale geliyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Siber saldırıyı yapanlar Sağlık Bakanlığı'na ulaşıyor ve sistemdeki şifrelerin ortadan kalkması için fidye istiyor. Aksi takdirde sistemi açamayacaklarını söylüyorlar. Sonra ne oluyorsa oluyor. Bir hafta sonra sistem açılıyor. Peki sistem nasıl açıldı? Siber güvenlik uzmanlarıyla konuşuyorum. Şifrelerinin çözülüp kaldırılmasının mümkün olduğunu ancak bunun eğer yazılımda bir açık yoksa yüzlerce yıl alacağını söylüyor. Yanlış duymadınız. Evet, bu şifrelerin çözümü yüzlerce yıl alır diyor siber uzmanları. Sistem bir hafta sonra açıldığına göre bu saldırıyı püskürttüğümüz anlamına gelmiyor. O zaman tek bir sonuç çıkıyor karşımıza. Saldırganların istedikleri fidye miktarı verildi. Yani kendi emeklerimizle topladığımız Türk milletinin kodları, bilgileri para verilerek yeniden temin edildi. Eğer vermezsek 600 bin veriye bir daha asla ulaşamayacağız. Varın siz düşünün. Şimdi gelelim işin merak uyandıran tarafına. Birçok soru sorduk, bunlar cevaplanmadı. Ama biz hala merak ediyoruz. Fidye miktarı ne kadardı ve bu fidyeyi kim ödedi? Sağlık Bakanlığı mı yoksa ATQ Biyoteknoloji Şirketi mi? Bu durumdan kimler sorumlu? Sorumlular hakkında işlem başlatıldı mı? Bu saldırıya karşı bir önlem alınmadı mı? Buranın siber güvenliğini kim sağlıyor? Hayati önemde olan bir yer neden Almanlara ihale olarak verildi? Kısaca rezilliğimiz tarif edilemez boyutta. Teşekkürler AKP.
Lan yeter lan. Lan yeter lan size. Size hangi dilden konuşacağız? Ne diyeceğiz size?
Tüm kişisel verilerimiz artık her yerde. Sağlık bilgilerimiz, hastalıklarımız herkeste. 1999'da Adnan Oktar ekibinin operasyonu nedeniyle 120 bin kök hücremiz verildi ABD'nin ellerine. 2020'de de 600 bin kişinin kök hücre verileri çalındı ve kimlerin elinde olduğunu hiç bilmiyoruz. Türk'ün hem kişisel hem de kök hücre kodlarını kimler ne yapacak? Türk'ün kodlarını kim istiyor ve ne yapmak isteniyor? Çok açık. Komplo teorisi değil bu. Gerçek. Türk'ü dünyadan silmek istiyorlar. Her kurumumuza sızdılar. Milletin algılarına yerleştiler ve şimdi de hücrelerimize kadar girdiler. Herkes 3. Dünya Savaşı başlayacak deyip duruyor. Savaş başlayalı çok oldu. Sonuca geliyoruz. Ya yok olacağız ya da tam bağımsız Türkiye olarak tarihte yine yerimizi alacağız.